Hocam birçok sivil toplum kuruluşları ve Facebook'ta birçok sayfası olan kişiler tarafından Akkuş İlçesi İnternet Sitesi olarak biz de cani gönülden her sene 4 Mart gününün Akkuş ilçesinin ilçe olması ile ilgili kuruluş yıl dönümü olarak kutlanmasını istiyoruz. Bu son dönemde Mustafa Görgülü büyüğümüzün de özellikle ısrarla üzerine durmasıyla bu konu bir kez daha gündeme geldi. Biz bunu artık gemileri yaktık, dönüşü yok. Artık 4 Mart'ta bir şekilde kutlanacak. Ama iyi olur, ama kötü olur, ama kalabalık olur, ama atehne olur, ama basından olur, ama bizzat ilçede olur. Tabii bu tek başımıza yapacağımız bir iş değil. Bizlerin de, gurbettekilerin ve diğerlerin de yapacağı da bir iş değil. Biz sadece istek istiyoruz ve arzuluyoruz. İlçemiz kaymakamlığının, belediyenin ve ilçedeki sivil toplum kuruluşlarıyla gurbetteki sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin, Dernekler Federasyonu olmak üzere ve birçok kişinin de buna öncü olmasını istiyoruz. Hep birlikte kutlamak istiyoruz bunu.